Bleach'in baş kahramanı Kurosaki Ichigo. Turuncu saçları, dik başlı mizacı ve her şeye rağmen içten gelen merhametiyle tanıdığımız Ichigo aslında ilk bakışta sıradan bir lise öğrencisi gibi gözükür. Ama onu asıl özel kılan şey sahip olduğu güçler değil, o güçleri nasıl taşıdığıdır. Ichigo'nun içindeki kargaşa, annesinin kaybıyla başlayan derin yaralar, ailesine duyduğu sorumluluk, arkadaşlarını koruma arzusu ve kimlik çatışmalarının iç içe geçmiş hali, onu anime tarihindeki en insani karakterlerden biri yapar. Ichigo hem dünyaya karşı sert duran hem de içten içe kırgınlığını saklayan bir gençtir. Ve onun hikayesi sıradan bir çocuğun olağanüstü bir yükün altına girerken kendini yeniden tanımlamasının hikayesidir. Bölüm bir. Ichigo'nun çıkış noktası. Sorumluluk iradesi. Ichigo'nun motivasyon yapısı klasik shonen kahramanlarına benzemez. Naruto Hokage olmak ister, Luffy korsan kralı olmak ister ama Ichigo'nun olmak istediği bir şey yoktur. O sadece sorumluluk sahibi bir insandır. Çocukluğundan beri kaybettiklerinin acısını taşır. Annesinin ölümündeki suçluluk duygusu Ichigo'nun hayatı boyunca içindeki sessiz bir motor gibi çalışır.
ねえ、大丈夫？ごめんね。交代しよう。お母さんが道路側歩くから。いいの、俺こっち。雨がっぱ着てるから平気だもん。今みたいのから母ちゃん守るんだから。あら頼もしい。でもダメ。組手でたつきちゃんに一回も勝てないうちは道路側は任せられません。こないだ一本取ったよ。はい、綺麗になった。イチゴ。ダメ、イチゴ。
うんと小さい頃、
Bu yüzden Ichigo'nun felsefesi şu cümlelerle özetlenebilir.
イチゴという 名前は何か一つのものを守り通せるようにつ けた名前。
Eğer koruyabileceğim gücüm varsa bu benim seçimimdir.
それで俺はおふくろを 守りたいと
Bunu yapmamak bana uymaz. Bu düşünce aslında varoluşçuluk felsefesiyle doğrudan uyumludur.
思っていた。
Jean-Paul Sartre'nin dediği gibi, insan kendi özünü yaptığı seçimlerle yaratır.
原因はわからない。
Ichigo'nun da kahramanlaşması kaderden değil seçimden gelir.
俺を助けよ うとしてそうなっ たことは
Neyi koruyacağını, kimin için savaşacağını, ne zaman duracağını hep kendi belirler.
おふ くろが大好きだ。俺だ けまだよっ つだったゆずもかりんも親父だって おふ くろが大好き。
Hiçbir zaman seçilmiş kişi olma duygusuyla hareket etmez. Tam tersine sürekli ben bunu seçiyorum diyerek savaşır.
うち はおふ くろを中心に世界が 回っていた。
Ichigo'nun gücünün kaynağı budur. Dayatılmış kader değil, seçilmiş sorumluluk. İkinci bölüm. Çoklu kimlik teorisi. İnsan, Shinigami, Hollow, Quincy. Ichigo'nun güçlerinin her biri bir kimliğini, bir yanını temsil eder. Bu yanlar arasındaki çatışma ve birleşme Bleach'in temel psikolojik temasını oluşturur. İnsan yanı duygular, empati, vicdan, Shinigami yanı disiplin, görev, düzen, Hollow yanı içgüdü, öfke, kaos, korku. Quincy yanı köken, soy, reddedilen geçmiş.
所詮は人間。いくら耐えようとも限界がある。ここが貴様の限界。
動け、動け。
何のためにここまで来たんだ。勝たなきゃ何も変えられねえ。勝ちてえ。俺は勝ちてえ。ちっ、言ってただろうが、てめえに死なれちゃこっちも困るってよ。
バカな。何者だ、貴様。
何者だ？名前なんかねえよ。
Bu yapı aslında insan psikolojisinin dört bileşenine çok benzer. Bilinç, bilinçaltı, bastırılmış yönler, kök ve aile bağları. Bleach, Ichigo üzerinden bize şunları anlatır. İnsan tek bir kimlikten oluşmaz, hepimiz çok parçalıyız. Ichigo bu parçaları reddettikçe zayıflar, onu kabullendikçe ise güçlenir.
お前は今まで見てきたはずだ。私がお前に斬魄刀の扱い方を教えるとき、いつもホロウの力を借りていたことを。お前が斬魄刀の力を使い切れなかったとき、お前が本当の命の危機に瀕したとき、お前の命を救ったのが私ではなく、ホロウだったということを。
ああ、嘘はなかった。あいつの言葉にも、あんたの言葉にも。あんたはクインシーの影を使って俺を助けてくれた。あんたはクインシーの血を使って俺の血を止めてくれた。あんたはクインシーの力を貸して弱かった俺を勝たせてくれた。残月、俺はあんたが誰だって構わねえ。あんたは違うと言うだろうけど、あんたも、あいつ。
Aslında bu bireyin kendini tanıma yolculuğunun anime formunda anlatılmasıdır. Üçüncü bölüm: Hollow formu, karanlıkla barışmanın felsefesi. Ichigo'nun Hollow'u hikayedeki en derin sembolik unsurlar, unsurlardan biridir. Bu, Jung psikolojisindeki shadow, gölgemiz kavramının somutlaşmış halidir. Gölge, kabul etmek istemediğimiz zayıflıklarımız, bastırdığımız öfkelerimiz, korkularımız, kendimize itiraf etmekten kaçın, kaçtığımız yanlarımızdır.
姿も能力も、そして力も全く同じふたつの存在があったとして、そのどちらかが王となって戦いを支配し、残りのどちらかが牙となって力を添えるとき、その違いは何だと聞いてんだ。
答えは一つ。本能だ。同じ力を持つ者がより大きな力を発するために必要なもの、王となる者に必要なものは、敵を容赦なく叩き潰し粉々に蹂躙する、戦いに対する絶対的な渇望だ。俺たちの深い深い体の奥底、原初の階層に刻まれた研ぎ澄まされた殺戮反応だ。てめえにはそれがねえ。むき出しの本能ってやつがな。てめえは理性で戦い、理性で敵を倒そうとしてやがる。剣の先に鞘つけたままで一体誰を切るってんだ。
Ichigo uzun süre Hollow'unu reddeder. Onu düşman olarak görür. Onu yok etmeye çalışır. Ama Jung'un dediği gibi reddettiğin şey seni yönetmeye başlar. Hollow'u reddettikçe Hollow güçlenir. Ichigo zayıfladıkça Hollow kontrolü ele geçirmek ister. Ichigo'nun kırılma anı ise şudur: karanlığın kendi parçası olduğunu anlaması.
呼んでるんだ。聞こえる。立て。立て。立て。立て。俺が守る。
Burada bu müziklerde telif var, o yüzden biraz kıstım arkadaşlar. Ee, videoyu önce yükledim. Çok fazla telif içeren şeyi kullanmışım. Onları ayarlamak için birazcık sesi kıstım. Devam ediyoruz.
どうやら言葉が通じんらしいな。
Hollow'la savaşmayı bırakıp onunla konuşmaya başladığında ona sen benim gücümsün, seni reddetmiyorum dediğinde işte o an Ichigo gerçekten büyür. Çünkü kendi karanlığını kabul eden kişi onun kurbanı olmaz. Ichigo'nun felsefesindeki en büyük mesajlardan biri budur. Karanlık yüzünü reddetmek seni özgür kılmaz. Onu kontrol etmeyi öğrenmek özgürleştirir. Dördüncü bölüm. Quincy gerçeği ve kaderle barışmak.
俺は太陽に似ていた。
Ichigo hayatı boyunca kim olduğunu bildiğini sanmıştır.
すべてを引きつけ、す べてを癒し、すべてを照らし、振り回す。
Ama Quincy geçmişini öğrendiğinde kimliğinin temelleri sarsılır. Bu, Ichigo'nun yaşamındaki en büyük kimlik krizi anıdır.
お前が生まれた。あとは、お前も知ってる通りだ。ルキアちゃんとの接触で死神の力が、浦原との修行で斬魄刀が、そしてソウルソサエティでの戦いを通して、お前の中のホローが呼び起こされた。お前の中のホローが解放されたってことは、つまり、俺の霊圧じゃ、そいつを抑えきれなくなったってことだ。そこで、俺の義害とそのホローとのつながりは途切れた。俺はにじゅうねんぶりに死神の力を取り戻したんだ。お前が経験してきたことはわざわざ説明するまでもねえだろう。だが、お前が経験してきたことの中でまだ、お前が知らないことがある。きゅうねんまえの今日、ろくがつじゅうしちにち、母さんが死んだ日のことだ。聞いていけ。あの日、母さんが死んだ。
Ben kimim? Bu soru herkesin hayatında bir döneminde kendine sorduğu bir sorudur. Ichigo'nun Quincy geçmişi bizim ailemizi, kökenim, kökenimizi, geçmiş travmalarımızı temsil eder. Kaçtığımız, bilmek istemediğimiz, yüzleşmekten korktuğumuz gerçekler. Ichigo bu gerçeği reddedebilir, kaçabilir, öfkelenebilirdi. Ama o yine onu seçer. Kaderinden değil, kendisinden gelen bir seçimdir bu. Geçmişiyle barışır. Bu an Ichigo'nun kimliğinin tanınmadığı andır. Çünkü kim olduğunu bilmek sadece güçlü yanlarını değil, zayıflıklarını, korkularını, kökenini ve hatta karanlık geçmişini de kabul etmeyi gerektirir. Ichigo geçmişini kabul ettiğinde karakter olarak nihai seviyesine ulaşır. Bölüm beş. Ichigo'nun felsefesinin tam özeti. Ichigo'nun felsefesini üç büyük başlıkta toplayabiliriz. Birinci, sorumluluk. Ichigo'nun gücü birilerini koruma arzusu ile beslenir. Bu zorunluluk değil, gönüllü bir seçimin sonucudur. O kimseye minnet borcunda değil, doğru olanı yapmak istediği için hareket eder. İkinci, kimlik bütünlüğü. Ichigo parçalı bir yapıya sahip olsa da bunları bir bütün haline getirmeyi seçer. Bu, insan psikolojisi için çok derin bir mesajdır. Kendini kabul etmek, güçlenmenin başlangıcıdır.
üç. Karanlıkla yüzleşme. Ichigo'nun Hollow'u yenmesinin yolu onunla kavga etmek değil, onu anlamak ve kendi parçası olarak görmekti. Bu modern psikolojide bile kendini gerçekleştirmenin anahtarı kabul edilir. Ichigo bu yüzden klasik bir kahraman değildi. O, kendi kimliğini kendi inşa eden bir karakterdir ve onu özel yapan da budur. iki. Kimlik bütünlüğü. Ichigo parçalı bir yapıya sahip olsa da bunları bir bütün haline getirmeyi seçer. Bu, insan psikolojisi için çok derin bir mesajdır. Kendini kabul etmek, güçlenmenin başıdır. Yani Kurosaki Ichigo'nun hikayesi sadece güçlenme hikayesi değil, bu kayıplarla baş etmeyi öğrenen bir çocuğun, kendi karanlığını kabul eden bir gencin, kimliğini kendi seçimleriyle oluşturan bir adamın hikayesidir. Bleach bu yüzden sadece bir aksiyon animesi değil, aynı zamanda bir kimlik felsefesi anlatısıdır. Buraya kadar bir hazırladığım metin üzerinden gittim. Burada bir şey değineceğim. Ichigo'nun çok power up alan bir karakter olduğu söyleniyor. Ortalıkta dolaşıyor. Aslında çok basit bir nedeni var. Ichigo'nun power up aldığı falan yok. Sadece içindeki gücü bilmediğinden dolayı dışarıdan power up aldığı gözüküyor olarak gözüküyor. Power up aldığı falan yok ama ya. Hani içinde bir güç var. Sadece içindeki gücü olduğunu bilmiyor. Zangetsu'nun yardımı değil, Zangetsu'nun kendi gücü, Ichigo'nun kendi gücü. O orada onu açığa çıkarıyor. Şöyle bir eklemek istedim yani. İyi seyirler. Like atın.